StarLadder Budapeşte'de aşama 2'ye geçiyoruz ve bu da Pick'em videom. Pick'em videoların konseptlerini bilmiyorsanız hemen hızlıca anlatayım. Toplamda 9 tane tahmin yapıyoruz. 5 tanesini doğru bildiğimiz zaman Pick'em'i doğru bilmiş olarak sayılıyoruz. 2 tane 3-0, 2 tane 0-3 biliyoruz ve onun dışında 3-1-3-2'ye de toplamda 6 tane takım koyuyoruz. Eğer ki 3-1-3-2'ye koyduğunuz takımlar 3-0 çıkarsa oradan puan almıyorsunuz. Aynı şekilde 3-0'a koyduğunuz takımlarda 3-1-3-2 çıkarsa gene puan almıyorsunuz. Konsept kanalda çok basit. Önce takımları ve maçları önden analiz ediyoruz ve böylece sizler de maçlar ve takımlar hakkında daha fazla bilgiye sahip olabiliyorsunuz ve benim pick'emlerimi kopyalamaktansa benim yaptığım yanlışları fark edebiliyorsunuz bu videoda ve kendi pick'emlerinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Burada aşama 2'de temsilcimiz de Aurora yer almak üzere toplamda 16 tane takımımız var. 8 tane takım aşama 3'e yükselecek ve 8 tanesine elveda diyeceğiz. Şimdi olay aslında fazlasıyla basit. Ben geçen pick'emlerde birazcık risk almayı sevmiştim. Legacy ve Bait gibi iki favori 3-0'a koymuştum ve bu da bizim pick'emlerimizi patlatan nokta olmuştu. Bu sefer favoriler her ne kadar ortada olsa bile majörün sürprizlerle dolu bir yer olduğunu unutmamak gerekiyor ve bu sefer taktiğimi tamamen değiştiriyorum. Öte yandan her majörde dikkatimizi çeken bir olay var. Stage 1'den 2'ye geçen takımlar her zaman daha formda oluyor ve Stage 2'nin belli başlı favorileri ara sıra hataya düşebiliyorlar. O yüzden de 3-0'a konulması benim her zaman riskli gördüğüm belli başlı takımlar var. Normal şartlarda inanın bana bunu kafam rahat bir şekilde yapıyor olsaydım yüksek ihtimalle Aurora artı 3D Max, Aurora artı Navi tarzındaki ekipleri 3-0'a koyardım. Fakat Best of 1'lerde neler olacağını bilmiyorsunuz. Burada hem enerji hem de Flux'u 2-0'dan 2-3 bir şekilde elendi aşama 1'de ve buna benzer şeyler bekleyebiliriz. Takımlara geçelim. Ya zaten aşama 1'den çoğu takımı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla konuşmaya gerek yok. Fakat Astralis buraya fena olmayan bir şekilde geliyor. İnanılmaz formda mı dersem yalan söylemiş olurum. Ama Staehr and Aim cayır cayır hala da akıyor ve Magixx'in de Astralis'le yüksek ihtimalle son ama son majörü olacak. Çünkü yıl sonunda kiralık sözleşmesi bitiyor ve ayrılıyor Magixx. Onun dışında 3D Max, Fnatic. 3D Max son dönemlerde çok formda olan bir takım değil. Yani bir beklentimiz var tabii ki de ama herhangi bir şekilde 3-0 çıkmaları birazcık zor. Son dönemlerde oynadığı CS'ye çok fazla bayılmıyorum. Belli başlı sıkıntıları var. Çözebilirler ve bence iyi bir 3-1-3-2 adayı. Aynı şekilde Astralis iyi bir 3-1-3-2 adayı. Çünkü Astralis'in de Best of 1 performansı biliyorsunuz ki çok çok iyi değil. Bazen kazandıkları maplerde round sonlarına doğru problem yaşayabiliyorlar. Her ne kadar tecrübeli bir kadro olsa bile yetmiyor. Öte yandan NIP aslında enerji mağlubiyetinden sonra çok iyi bir şekilde comeback'ledi. Yani ilginç gelecek. 35 yaşındaki Snappi dedem hala da vuruyor. Kaspersky, Wrinkle, Bu ikiliden güzel bir performans izliyoruz ve şunu söyleyeyim. Yendikleri takımlar inanılmaz iyi değillerdi belki ama enerjiden sonra toparlanmayı bildiler. Ve FaZe karşısında oynadıkları oyun da bence fena değildi. Yani FaZe'in daha önceden bir leşliği vardı kesinlikle ama fena değil. Onun dışında herkesin 0-3 düşündüğü takımlardan bir tanesi Passion UA. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, Passion UA'nın kadrosunu bilmiyorsanız eski Complexity kadrosu, Halzerk'li, Grim'li, JT'li kadro. Bu kadronun gideri her türlü var. Yani ben 0-3 yapabilme potansiyelini çok fazla gördüğüm bir kadro değil. Genç ve kaliteli bir kadro. Tabii ki de dünyanın en iyi formda takımı bence değil. Çünkü son dönemki maçları iyi değil. FUT'un eski Navi Akademi kadrosuna yenildiler. Extadi'ye yenildiler ve oynadıkları turnuvalar inanılmaz inanılmaz iyi değildi. Ama burada ilginizi çekebilecek belli başlı kesinlikle maçlar var. Yani Blast Rivals'tan birazcık bahsedebiliriz. Blast Rivals bence kendileri için iyi başladı ve iğrenç bir şekilde bitti. Ama hani şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle rakiplerine kök söktürebilecek bir takım. Falcons'un ne kadar yakın gittiğine, MongolZ maçlarının ne kadar yakın gittiğine bakın ve Pain'de de birazcık mental boom olduklarını bence söyleyebiliriz. Bu konuda realistik olabiliriz yani. Ve yani ben Passion UA'dan beklentim var. Öte yandan FaZe her ne kadar ölü gibi görünse de Frozen ve Twist'in liderliğinde şov yapıyorlar ve ihtiyaç olan tek şey Broky ve Jacob'ın birazcık yardım edebilmesi bu takıma. Birazcık onlardan bir skor katkısı alabildikleri her maç FaZe bir şekilde çevirebiliyor. Ve skor ne olursa olsun Karrigan her şekilde bu takımı bir şekilde tutabiliyor. Elendi elendi dedik, Red Canids'i elendi dedik, Flux'u elendi dedik, bir şekilde çıkardılar. Kendilerini buraya kadar getirdiler. İnanılmaz bir performans. Ciddi anlamda inanılmaz bir performans yani. Frozen'la Twist'i ayrı bir şekilde tebrik etmek gerekiyor. Yani yüksek ihtimalle Stage 1, Stage 3'te de göreceğiz kendilerini. Ben söyleyeyim. Parivision Tyloo. Tyloo benim 0-3'üm. Evet, katılıyorum. Çinli takımları bu CS'de özellikle kötü oynuyor. Budapeşte hiç adapte olamamış gibi oynuyor. Bu Rare Atom olsun, bu Lynn Vision olsun. Özellikle ve özellikle Tyloo'nun son 3 aydaki %26.7'lik win rate'ine bakmış olursanız buranın herhalde en iyi 0-3 favorilerinden bir tanesi olarak adlandırabilirsiniz ki belli başlı durumlarda katılıyorum kesinlikle. Çünkü adam akıllı yenebildikleri bir takım ölü bir Fluxo CS Championship'te ki kendi evlerinde oynandı adeta. Öte yandan gene iğrenç performans gösteren Gamer Legion'dı. Şimdi bizleri neler bekleyecek bilmiyorum. Benim ilgimi çeken orada bir B8 galibiyeti de vardı. O da ilgimi çekmedi değil. Parivision Tyloo'nun ilk maçı çok riskli bir maç. Çünkü ya Parivision iyi ama kötü. Çok kötü ama çok iyi. Cem'li Zielo'ya birazcık bakan bir takım olmaya başladı. Hani arada tabii Nota var, Av var, farklı oyuncuları var ama Cem ve Zielo'nun o günkü moduna bakıyor. Öte yandan Navi FlyQuest. FlyQuest buraya 3-0 geliyor ama 3-0 yendiği takımları göstermemizi isterseniz 3 tane Brezilya takımı yenip geliyor buraya. Flux, Imperial ve Legacy yeniyor. Ve dürüst olmamı isterseniz Legacy haricindeki buradaki hiçbir takımı ben Tier 1 seviyesinde görmüyorum. Ki Legacy'nin de bu majördeki oynadığı performansla bence Tier 1 seviyesinde bayağı düşük bir CS oynadılar. Öte yandan Navi Üstünde Navi forması olduğuna bakmayın. Bayıldığımız bir kadro değil. Son dönemlerdeki performans beni hiç ama hiç mutlu etmiyor. Makaze geldi. Makaze kesinlikle bir rookie oyuncusu. Kesinlikle izlemeniz gereken bir oyuncu. Çok kaliteli bir oyuncu. Ama ekipte belli başlı problemler var. Bu problemlerin en başı bence Aleksib'nin aynı Karrigan gibi yeteri kadar skor üretememesiyle başlıyor. Öte yandan da ana skorer oyuncuları Bit, Wonderful ve Ima'nın istenilen performans vermemesiyle birlikte gidiyor. Çünkü Ima son dönemlerde ufak bir düşüş yaşıyor ama Blade olsun, Aleksib olsun oyunlarda ciddi anlamda çok kaliteli takımlar. Best of 1'lerde belli başlı problemler belki yaşayabilirler. Ama Best of 3'lerde affetmeyeceklerinin farkındayım. Güzel bir map havuzları var. Güzel oynuyorlar birden fazla map'i. Ve bu tarz bir aşamada ciddi anlamda Stage 3'e çıkmamaları benim için bir sürpriz olur. Yani zaten biliyorsunuz çoğu takıma çok ters gelen bir takım. Aim fight'larını yapmakla birlikte aynı şekilde aim fight harici taktiksel olarak da çok derin bir takım. Beklentilerimiz var. Şimdi gelelim burada M80 ve Aurora'ya. Öncelikle M80'den bahsetmek istiyorum temsilcimize geçmeden önce. M80 inanılmaz bir performans. Yani şunu söyleyeyim. Parivision olsun, B8 galibiyetleri olsun oldukça önemliydi. Ve enerjide pastanın üstündeki adeta cherry on top dediğimiz nokta oldu yani. Güzel bir performanstı. Yani bu Avrupalı ikiliden beklediğim performans hala da vermeseler de Lake ve Swisher bence baya baya şov yaptı ve gelecekte dürüst olayım mı? Bir Team Liquid'e bir göz kırpıyor bu ikili. Bakalım Team Liquid'de de FaZe'de böyle bir ikili görecek miyiz bu iki Amerikalı orgda, merak etmiyor değilim. Öte yandan temsilcimiz buraya favori olarak geliyor. Bence aşama 2'nin favorisi Aurora. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Son turnuvayı PGL Bükreş'i kazandı Aurora. Aim'ler akıyor. Bootcamp'ler yapılmış. Takım şimdiden çoktan Macaristan'a gitti. Alıştıkları bir yer ki yanlış bilmiyorsam Macaristan onlar için de yabancı bir yer değil. Ki bu kadronun bir şey başarması istiyorsa bence başarabilecekleri en iyi dönem şu anki bu yılda oynadığımız en güzel CS'lerden bir tanesini oynuyoruz. Moraller top safhada. Çünkü son turnuvamızı kazanarak geliyoruz buraya, unutmayın. Ve son turnuvamızda harbiden iyi takımları devirerek buraya geliyoruz. Ve durum da böyle olunca belli başlı bir beklentim var. Artık herkes farkında. Kaybedecekleri hiçbir şey yok. Ve Major'dan sonra upuzun bir ara bunları bekliyor. Mayer'de, Xantares'te kendi çocuklarıyla takılabilir, eşleriyle durabilir ve rahat bir şekilde dinlenebilirler en sonunda. Durum da böyle gelince artık Aurora'nın rahat bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. Fakat ilk maçları M80 bence oldukça zor bir maç. Bunu söyleyelim. Best of 1 performansları kesinlikle soru işareti olabiliyor ve Major'da Best of 1'in ne kadar problemli bir şey olduğunu bence hepimiz artık anlamışızdır diye düşünüyorum. Aurora'dan normal şartlarda beklenti 3-0 fakat ilk maç M80 olduğu için ben yüksek ihtimalle Aurora'yı 3-1 3-2'ye koyacağım. Garantilemek açısından Best of 1'de hatalar olabilir. Bu her takım için geçerli. Dünyanın en iyi takımları için bile geçerli olan bir şey. Vitality Legacy'ye yenildi. 20-30 maçlık bir Galibiyet serisini sonlandırdı hatırlarsanız Major'da Best of 1'lerde geçtiğimiz dönemlerde. MIBR Imperial iki kör, iki vuramayan elemanın maçı olacak. MIBR bir tane Furia template'i deniyor. Furia planı deniyor. Biliyorsunuz ki Furia'nın birebir yaptığı bir şeyi yaptı. İki tane yabancı oyuncu getirdi ve insanın exit etrafına güzel bir kadro kuruldu. Ve gene Kikirt'in burada veteranlığını kullanacaklar ki oldukça iyi bir oyuncu olduğunu söylemek istiyorum. Daha önceden major kazanmış bir oyuncu zaten biliyorsunuz. Yani bence aslında kaliteli bir kadro. Ama olay şu. Ben yaptıkları işi seviyorum. Ben 0-3 çekeceklerini de düşünmüyorum. Ama benim burada merak ettirten nokta kesinlikle ve kesinlikle Brezilya'da birbirlerine karşı bilindik bir takımla karşı karşıya oynamaları ve Imperial'ın elini ayağını toparlayamasa bile en azından Stage 1'deyken yeteri kadar maç atabilmeleri. Toplamda MIBR 5 tane maç attı. Stage'in önünde Stage'e alıştılar. İster istemez alıştılar. Bence kazandıkları her maç çok boş beleş maçlardı. Hani bunu net bir şekilde söyleyeyim. Koçuyla oynayan bir NRG, bir galibiyet bile almaması gereken The Huns ve 0-3 çeken bir Rare Atom'a karşı oynadılar. Hani bu net bir şekilde söyleyelim. Ve iyi takımlara karşı hem Fnatic hem de FlyQuest'te ana taktiksel olarak dağıldılar. Ama bilmiyorum bizleri ne bekleyecek. Beklediğinizden daha yakın bir maç olabilir. Ama MIBR'e burada tabii ki daha favori görüyorum ki inanın bana bu kadro fena değil ki Kürtlü olan kadro. Son takımımız Liquid B8. Ya Liquid B8, Liquid ben buranın favorisi olarak görebildiğim takımlardan bir tanesi. Ben çıkabileceklerini düşünüyorum. EliGE transferi her ne kadar Twist kadar bence hala da etkisini etmemiş olsa bile Nef ve NertZ son dönemlerde oldukça iyi bir oyun oynuyor. Ki Ultimate'in son dönemlerde AWP'sini çok sevmemeye başladım. Bence Siuhy da Ultimate'e çok buraya hype'lı bir şekilde geldi ki Siuhy hem genç hem de oldukça iyi bir takım lideri. IGL olarak konuşuyorum. Ve son maçlarında belli başlı artıları ve eksileri var. En azından rekabetçi bir takım. Maç kazanmayı istiyorlar. Genel olarak yaş seviyeleri de hani Nef ve EliGE'i çok fazla araya almazsanız NertZ, Siuhy ve Ultimate sayesinde daha düşük bir takım. Ve aynı şekilde koçlarıyla da daha önceden konuşmuştuk. Koçları da evinde oynayacak, Macaristanlı koçları. Bu yüzden de Liquid'in en azından ben Stage 3'ü kadar görebileceğimizi düşünüyorum ve sürpriz diyebilirsiniz ama Stage 2'deki performanslarına göre playoff bile görebilirler. Öte yandan B8, Alex 666'yı hepimiz artık tanıyoruz. Muazzam bir adam. Yani 0-3 adaylarından bir tanesi. Dürüst olmamı isterseniz. Emin değilim. İlk maç özellikle 0-3 adayı olmaları için iyi. Ben rastgele şuradan majors.imi'de göstereyim. Burası benim tamamen hayal senaryom. Burası benim delüzyonelliğim bu arada. Durdurup bakabilirsiniz. Ama buraların gerçek olabileceğini yakından uzaktan zannetmiyorum. Şimdi son olarak da fantezi kadromu gösterdim. Fantezi kadromuzda burada Ultimate, Naf, Mayer, Gravity ve Magix var. Olay tamamen aslında basit. Fantezi kadrolarında iyi değilim ama HLTV'de yapmak istedim. O yüzden de kadromu bu şekilde ayarladım ki bence Gravity'nin fiyatı bedavaydı. Magix'in de fiyatı bedavaydı. Gene Nef'in de fiyatı baya baya bedavaydı.
Bakalım. Şimdi oyuna geçmeden önce malum sarı sitemizden de birazcık bahsedelim. Sarı site biliyorsunuz ki Skins Monkey. Skins Monkey de global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasında 5 dolara varan bir bonus. Bununla da birlikte kalmadan gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Sarı siteyi bilmiyorsanız bir takas sitesi. Eşya satmak veyahut eşya almak veyahut eşyalarınızı takaslamak için kullanabilirsiniz. Kumarla hiçbir şekilde alakası ve ilişkimiz yok. Şimdi oyuna geçiyoruz. Şimdi oyun içine geçiyoruz. Pick'emleri merak edenler için en azından pick'emleri de geçmiş ve göstermiş olalım. Öncelikle bir tane rastgele basacağım. Çünkü bir önceki videoda yaptığım rastgele yaptığım pick'emden daha iyi yaptı. O yüzden de bakalım rastgelenin fikirleri ne olacak. 03 MIBR 3D Max FaZe 3-0 Fnatic ile birlikte 3-1-3-2'de M80 B8, Liquid Aura Passion ve NIP'yi koyuyor. Tamam. Bunu gördük. Şimdi benim fikirlerime geçiyoruz. Öncelikle Aurora 3-1-3-2 3-0 favorisi olabilir. Beni ilk maç birazcık korkutuyor. M80 iyi oynuyor arkadaşlar ve Aurora'nın da genellikle ara sıra Best of 1'lerde ufak tefek problem yaşadığından bahsettik. Navi çıkması gerekiyor. Yani çıkamıyorsa bence kendilerine ayıp. Team Liquid kesinlikle ve kesinlikle çıkabileceğini düşünüyorum. 3D Max ve Astralis'in performansına emin değilim. Bunu net bir şekilde söyleyeceğim. Yani bir yanda 3-0'da çıkabilecek takımlar, bir yanda 1-3'te olup elenebilecek takımlar. Hiç ortası olmayan bence iki takım. Tamamen ve tamamen ana aimer'ların o gün nasıl oynayacağını çok fazla bakıyor. Birazcık mod takımı. Öte yandan FaZe, ben Broky'nin röportajını izledim. Güzel bir röportaj verdi. Takım olsun, Twistzz olsun, Karrigan olsun istekliler. Frozen olsun istekliler. Ve birazcık da Jacob'a bakıyor burada. Bakalım bu rüyayı devam ettirebilecekler mi? Ama benim bildiğim FaZe böyle salak saçma hatalardan sonra toparlanmayı bilen bir takım. Ne olsun, Karrigan olsun kaliteli bir ekibi var. O yüzden de merakla izliyorum. Onun dışında 3-0'da sürprizim geliyor arkadaşlar. M80. Olay ne biliyor musunuz? Olay aslında çok basit. 3-1-3-2'ye 3-0 bile çıkması muhtemel olan alt takımı koyuyorum. Olay ne biliyor musunuz çünkü? Favoriler kazanmıyor. Favoriler majörde kazanmıyor. Ve hani artık bahis bana mı dersiniz ne dersiniz deyin. Ben de o yüzden olabildiğince garantiye atmaya çalışıyorum. Evet, Aurora bence 3-0 çıkacak. Evet, bence 3-1-3-2 Aurora koyduğum için pişman olacağım. Belki de bu pikemi patlatan hareketim bu olacak. Ama velev ki M80 kazandı. Önü bomboş. Önü bomboş 3-0 bile çıkartabilir. Kendi yaptıkları oyunu beğendiğimi söyleyebilirim kolay bir şekilde. Onun dışında 0-3'lere geçelim. Arkadaşlar burada Imperial ve Fnatic. Burada 0-3'e kim gelebilir? Bunu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Tyloo, B8. Eğer Imperial'la Fnatic olmayacaksa Tyloo ve B8 olacak. Diyeceksiniz ki neden Imperial'la Fnatic? Imperial'ın oynadığı her oyun soru işareti. Oynadığı her oyunu abartısız bir şekilde söylüyorum soru işareti. İyi takımlara karşı Tier 1'e harbiden oynayan taktiksel derinliğe sahip olan her takıma karşı kaybediyorlar.
Tyloo'dan korktuğum tek şey, biliyorsunuz ki Tyloo Çin CS'si hızlı oynanan bir CS. Yavaş bekleyeyim, yavaş yavaş oynayayım bir CS'si değil. Ve Jame'in de IGL'in de belli başlı aklımda her zaman soru işaretleri var. 4'e 1 site tutma sistemleri, City'de belli başlı yavaş gelen rotasyonlar. Tyloo tamamen zıt bir takım Parivision'a ve Jame'i nasıl oynattırdığına karşı. O yüzden ben bir sürpriz bekliyorum ilk maçtan Tyloo'dan. Ve her ne kadar iğrenç bir performans sergileseler de Tyloo bence 1-3 eğlenecek. O yüzden 0-3'e koymak istemiyorum. MIBR Imperial'da MIBR'ı övdüm. Yakın geçecek. Belki de ilk günden patlatacağız pick'emleri ama bu riske girmek zorundayım. Çünkü B8'in birazcık daha şansları daha iyi. Aynı şekilde Tyloo'yu da 0-3'e koymamın istemememin diğer sebeplerinden bir tanesi ise daha önceden Tyloo'nun B8'i yenmiş olması bir turnuvada. O yüzden de birazcık korkularım var. Onun dışında 3-0 diğer tercihim fazlasıyla basit. Buradaki 3-0'a koyabileceğiniz diğer takımlar MIBR, Passion ve NIP. Fakat karşılaşmalara baktığınız zaman, insanların birbirine denk gelebileceği takımlara baktığınız zaman bu durumda ciddi ve ciddi anlamda, yanlışlıkla kapatmışım sekmeyi, sekme sıfırlanmış. Hani Passion ilk maçta FaZe Clan'ı yenemeyecek. Bu baya baya net bir durum. MIBR'ın şans oranı hiç ama hiç kötü değil. Öte yandan gene burada NIP'nin de şans oranı kötü değil. Burada ya MIBR çıkacaktır ya da NIP çıkacaktır. Fakat ben burada tamamen farklı bir şey yapıp NIP koyacağım ve tamamen riske atıyorum. Ya olay tamamen şu. Mantıklı düşündüğümüz zaman, özel olarak analiz yaptığımız zaman hiçbir değişiklik olmuyor. Sürpriz arayalım. 3-0'ları sadece doldurmak için koyalım. 3-1-3-2 tüm favorileri koyalım. 3-1-3-2'den 2 tane favori kazansa bile 3-0 bir şekilde. Velev ki 3D Max'le Aurora çıktı. En azından 4 tane daha net tercih burada garantilenmiş olacak. Ve 3-0 veya 0-3'lerden bir tane şans oranı bekleyeceğim. Yani ben artık 6 doğru bilmeye, 7 doğru bilmeye oynamıyorum. Ben artık 5 doğru bilmeye oynuyorum. Risk almaya da gerek yok. Çünkü aşama 1'de riskleri aldık. Riskler bir yerlerimize patladı. O yüzden basit bir adamım. Abdül basit adamım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Özür dilerim, video bayağı uzun oldu, ayrıntılı oldu ama yapacak bir şey yok. İnanın ben de bilmiyorum. Artık ben de bilmiyorum arkadaşlar ya. Vallahi billahi diyorum, artık ben de bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.